Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni de ve futbol parası çekilişimiz bildiğiniz üzere devam ediyor. Çekilişimizi iki kardeşimize iki krala iki bin yüz otuz futbol parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar on Şubat tarihinde açıklanacaktır. Katılmak için ise yapmanız gerekenler nelerdir? Samet Aydoğan kanalına, yani bu kanala abone olmak, videomuza like atmak ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Bir hesap bir insan, iki hesap iki insan hesabı ilerliyoruz. Çekilişlerimizde de çekilişimiz dediğim gibi on Şubat tarihinde YouTube hikayeler kısmından, topluluk kısmından her yerden açıklanacaktır. İki kardeşimize iki bin yüz otuz futbol parası çekilişimize de sizler de katılabilirsiniz. O zaman hemen videomuza geçelim.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosu ile beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yarın, yani Perşembe günü yirmi üç Ocak Perşembe günü gelecek olan etkinlikler hakkında bilgiler vereceğim. Player of the Week oyuncular hakkında bilgiler vereceğim. Lütfen videomuzu atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. Öncelikle arkadaşlar sizlere şunu söylemek istiyorum. Yarın Player of the Week'lerde Mbappe'nin gelmesini bekliyoruz. Zaten bunu küçük fotoğrafta falan görmüşsünüzdür. Bir de bilmiş olduğunuz üzere Deniz Lav kampanyası hakkında bilgiler var. Onun hakkında bilgiler vereceğim. Ve ayrıyetten arkadaşlar özet olarak Konami bildiğiniz üzere yılbaşı kampanyasında bedava bir şekilde elli bin kullanıcı arkadaşlar, elli bin şanslı kullanıcı arkadaşlar bedava bir şekilde iki bin yirmi beş futbol parası verecekti. iki bin futbol parası verecekti. Bu kampanya hakkında bilgiler vereceğim. Lütfen videomuzu atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. Ee, her akşam canlı yayın açıyorum. Ee, canlı yayınlarımızı beklerim. Bir de gündüz saatlerinde açabilirsem arkadaşlar üç dört gibi, bir de öğle saatlerinde arkadaşlar ikindi saatlerinde bir canlı yayın açmaya çalışıyorum. Bu canlı yayınlarımıza da katılırsanız beni çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Bugün iki üç tane video atmaya çalışacağım arkadaşlar, elimden geldiği kadarıyla. Bir kanalımıza abone olup bildirimleri açmanızı tavsiye ederim. Şimdi önce, öncelikle bilmiş olduğunuz üzere arkadaşlar Konami bir etkinlik getirmişti. Bu etkinlikle beraber ocağın yirmi üçüne kadar devam edeceğini zaten söylemişti. eFootball Ligi. Buradan arkadaşlar elli futbol parası ve yüz futbol parasının kazanabileceğimiz bir kampanyanın, yani totalde Lunar New Year kampanyası arkadaşlar, yani yüz elli futbol parasını kazanabiliriz. Bu kampanyayı da sizler arkadaşlar almadıysanız hemen alın. Çünkü bu etkinlikler arkadaşlar yirmi üçünde sona eriyor. Lunar New Year kampanyasının ikinci turda, ikinci haftasında arkadaşlar bilmiş olduğunuz üzere ee, yirmi üçünden sonra, yani yarından sonra başlayacak. Lunar New Year kampanyasının ikinci haftasında bakalım bizlere ne hediyeler verecek. Şimdi ilerleyen dakikalarda zaten hepsini detaylı bir şekilde anlatacağım. Sizlerden ricam videomuzu atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. Şimdi arkadaşlar şu şekilde görüyorsunuz Konami'nin bizlere vermiş olduğu etkinlikler vesaire. Konami geçtiğimiz günlerde Deniz Law bildiğiniz üzere on yedi e, Ocak tarihinde vefat etti.
Şimdi Denis Law Manchester United takımında üç yüz e, küsür maça çıktı. yüz yetmiş küsür golü var. İyi bir santrafordu, iyi bir oyuncuydu, iyi bir futbolcuydu. Vefat etti arkadaşlar seksen beş yaşında. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere Konami geçtiğimiz yıllarda Beckenbauer vefat ettiğinde, yedi Ocak'ta da Beckenbauer vefat etmişti bildiğiniz üzere. Beckenbauer vefat ettiğinde bir bildirim yayınlamıştı. Aynı Denis Law'a da yayınladı arkadaşlar. Şimdi Beckenbauer vefat ettiğinde Konami bedava bir şekilde arkadaşlar içerisinde Beckenbauer'in yer aldığı şekilde görselimiz varsa bir kampanya getirmişti. Şu şekilde görüyorsunuz Beckenbauer kampanyasını. Gene aynı şekilde arkadaşlar bu kampanyanın arkadaşlar Denis Law'ın bildirimiyle beraber şu şekilde Denis Law'ı kazanabileceğimiz bir etkinliğin Konami getirmesini bekliyoruz. Bu şekilde arkadaşlar yarın gelebilirse yarın gelecek, eğer yarın gelmezse önümüzdeki hafta pazartesi günü gelecek olan etkinliklerin arasında Denis Law kampanyası yer alıyor arkadaşlar. Bedava bir şekilde kazanabileceğimiz bir Denis Law kampanyasının Manchester United epikleri arasında gelmesi bekleniliyor. Ee, keşke Manchester United yıl dönümü kampanyasında da iki bin sekiz yıllarındaki performans sergileyen Cristiano Ronaldo'yu da görseydik daha iyi olurdu. Bu şekilde de arkadaşlar Denis Law kampanyası bütün her yerde çalkalanıyor. Twitter'da, YouTube'da, Instagram'da her yerde futbol tarafından gelmesini beklediğimiz etkinlikler olarak ben de bunun bir bilgisini paylaşmak istedim açıkçası sizlerle. Sizler bu konu hakkındaki görüşleriniz nelerdir yorumlar kısmında lütfen belirtin arkadaşlar. Ben de elimden geldiği kadarıyla sizlere cevap vermeye çalışacağım bu noktada. Şimdi şu şekilde arkadaşlar Denis Law kampanyasında yüz derecesine kadar yükselen ve maxladığımızda yani boostlarla beraber yüz dört yüz beş derecesine kadar yükselen bir kart. İnşallah arkadaşlar Konami bunu hızlı bir şekilde getirir ve içerisinde az oyuncunun yani elli tane oyuncunun yer alacağı bir kampanya ile beraber de getirirse daha iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar bilmiş olduğunuz üzere Gareth Bale kampanyasını getirdiğinde içerisinde iki yüz elli tane oyuncu vardı ve de cidden e, neredeyse dört bin T L'lik bir harcama yaptığımızda anca buluyorduk. Konami bildiğiniz üzere bir epic ve iyi bir oyuncu getirdiğinde o oyuncuyu bulma şansını o kadar çok zorlaştırıyor ki bu noktada. E, zaten oyunu oynayanlar da biliyordur bu noktada. Şimdi Beckenbauer kampanyasında Rashford, e, Luka Modric, ondan sonra Güzel Davies gibi vesaire isimler getirmişti. Şimdi Beckenbauer arkadaşlar Bayern Münih takımından ki Konami'nin Bayern Münih takımıyla da bir ortaklık anlaşması var. Ve ayrıyeten arkadaşlar Konami bildiğiniz üzere Manchester United takımıyla da bir ortaklık anlaşması var bu noktada. Yani demek istediğim şudur ki arkadaşlar Konami Manchester United kampanyasında da güzel hediyeler, Bayern Münih kampanyasında nasıl Beckenbauer'ın vefatına özel bir kampanya getirdiyse Bayern Münih kampanyasında da arkadaşlar getirmiş olduğu gibi daha doğrusu Manchester United kampanyasında da ee, Denis Law'ın da getirilmesini bekliyoruz. Şimdi bildiğiniz üzere arkadaşlar Konami'nin gerçekte bedava bir şekilde yılbaşına özel bir kampanyası vardı.
E, elli tane, e, iki bin, elli bin tane daha doğrusu elli bin şanslı kullanıcının arasında arkadaşlar bir çekiliş yapacaklardı. Bir oylama getirdi. Ve bu oylamada arkadaşlar güzel etkinlikler vardı. Yani güzel oylamalar vardı. Legends vardı, Goal Challenge vardı vesaire arkadaşlar. Bizler bunlardan oy veriyorduk ve vermiş olduğumuz oylarla beraber arkadaşlar Konami bizler arkadaşlar bu noktada e, sıralamaya girersek ki eğer elli bin şanslı kullanıcının arasına geçebiliyorduk. Bakın iki bin yirmi beş futbol parası. Şimdi çoğu yayıncı diyor ki arkadaşlar, yabancı yayıncılardan bahsediyorum bu noktada. Diyorlar ki arkadaşlar e, Konami bu noktada e, yabancılara vermiş. E, ben de diyorum ki arkadaşlar Konami tamam bunları yabancılara verdiyse neden bizlere vermedi? Sizlerden ricam arkadaşlar, gelen kutunuz var ya, gelen kutunuza girin. Bedava bir şekilde iki bin yirmi beş futbol parası gelmiş mi gelmemiş mi bir kontrol edebilir misiniz? Çünkü bana şu anlık gelmedi. Herhalde büyük ihtimalle gelmiş diye olabilir. Ama şimdi arkadaşlar Playoff'lere geçtiğimizde de Playoff'te doksan sekiz derecesine yükselen Mitoma gelmesi bekleniliyor. E, Philip Foden'ın gelmesi doksan beş derecesindeki o e, kanat isim gelmesi bekleniyor Manchester City'den. Justin Kluivert'in gelmesi bekleniliyor. E, Darwin Nunez'in doksan beş derecesindeki santrafor isim olarak gelmesi bekleniliyor. doksan dokuz derecesindeki arkadaşlar Frank Aguilar'ın gelmesi bekleniliyor. Şu şekilde de arkadaşlar oyuncularımızı görüyorsunuz. Denzel Dumfries'in de arkadaşlar ofansif ortası olarak gelmesi bekleniyor. Barcelona'dan da arkadaşlar sağ bek olan yüz bir derecesine kadar yükselen Kounde'nin gelmesi bekleniliyor. Ve son olarak da arkadaşlar santrafor yüz iki derecesinde kadar yükselen Kylian Mbappe'nin Playoff'lerde bu hafta bizleri bekleyen etkinlikler arasında gelmesi bekleniyor. Ve ayrıca arkadaşlar Philip Foden bu şekilde de bir görsel paylaşılmış. Ee, Justin Kluivert, Darwin Nunez, Rodrigo. Bu şekilde arkadaşlar bir Playoff Week görseli paylaşılmış. Bunu da görünce de bunu da videomuza yerleştirmek istedim. Yarınki gelecek olan etkinliklerimiz arasındaki kampanyalarımız ve bilgilerimiz bu şekildeydi. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Aklınıza takılan herhangi bir sorun için, sıkıntı için oyun ile alakalı diyorum arkadaşlar, bana ulaşabilirsiniz. Instagram hesabım P Samet Aydoğan'dır. Ee, TikTok hesabım da Samet Aydoğan Y T'dir. Bizleri bu şekilde arkadaşlar dediğim gibi iletişim halinde bulabilirsiniz. Ee, diyeceklerim de buraya kadardı. Bir sonraki videolar için, kampanyalar için görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.